Evet kıymetli takipçilerim, sizleri kalp şeklindeki ülke ve zambağı ile dünya çapında tanınan, son dönemde Balkanların doğasıyla en öne çıkan ülkesi Bosna'dan selamlıyorum. Tabii biz Türkler adına Osmanlı izlerini en çok takip edebileceğiniz yerlerden biri olan Blagay Tekkesi'ndeyiz. Bakın hemen şöyle az önce gördüğünüz alan, e, şöyle gösterelim daha yakın bir şekilde. Daha yakın bir şekilde bakın nehri gösterelim sizlere. Buna Nehri hemen Blagay Tekkesi'nin yanından akıyor. Bakın burada kendinizi suyun ritmiyle, doğanın yeşiliyle ve bakın şu harika kuş sesleri ve tabii ki tasavvufun da verdiği bu mistik havayla adeta zamanı durdurabileceğiniz nadide yerlerden biri. Tabii burası özellikle Sarı Saltuk hikayesinin ve türbesinin de bulunduğu yer. Biliyorsunuz Osmanlı'nın ön ilk dönemlerinde e, dervişler ve tasavvuf ehli özellikle Bektaşi, Türkmen e, tekkeleriyle Balkanlarda öncülük yapmıştı Osmanlı. Fetihlerden önce tabii ki buraya dervişleri ve aptalları göndererek gönülleri fethetmişti. İşte bunun en önemli bakın noktalarından biri. Blagay Tekkesi hemen burada. Bakın görüyorsunuz kayalar hemen yukarıda, kayaların hemen altında inşa edilmiş ve Fatih dönemiyle birlikte Bosna biliyorsunuz bizim uhdemize geçiyor. Tabii ki bu tekke daha önce Bektaşi Türkmen tekkesiydi. Şu an Nakşi tekkesi olarak e, işlevini sürdürmekte. Ama şunu çok net söyleyelim. Yani burada Bosna doğasıyla hakikaten bambaşka bir ülke. Özellikle bakın e, berrak, turkuaz renkli sularıyla, şelaleleriyle ve tabii ki doğanın bambaşka tonlarıyla, yani yeşilin her tonunu görebileceğiniz özellikle dereleri ve ormanlarıyla adeta bir ekolojik ülke burası. Bakın şöyle aşağı doğru da çekeyim size. Bu e, Buna Nehri aşağı doğru böyle devam ediyor. Tabii hem tarihle doğanın içe geçtiği bir yer. Burayı mutlaka mutlaka ilk ziyaret edilecekler listesinde ilk üçe yazın, tavsiye ediyoruz değerli takipçilerim.
Ne?